Senin ne kadar mükemmel bir insan olduğundan bahsedeceğim sevgili dostum. Bildiğin gibi değil. Olağanüstü bir insansın sen. Alemin göz bebeğisin sen. Bildiğin gibi değil. Bildiğin gibi değil demişken güzel dostum, meczubun birisi bir gün Allah var diyor. Bir insana varıyor, Allah var. Başka birisini tutuyor, Allah var. Başka birisini tutuyor, Allah var. Herkesin yakasından tutuyor, Allah var. Allah var deyip duruyor. Oradan adam birisi diyor ki ya tamam tamam diyor, anladık, Allah var. Adamın yakasından tutuyor, bildiğin gibi değil, Allah var diyor. Şeyh Galip diyor ki güzel dostum, hoşça bak zatına, kim zübde-i alemsin sen. Yani alemin göz bebeğisin sen. Ey gönül, neden böyle yıkıksın, kırık döküksün, gönlün kırılmış? Halbuki diyor sen bir definesin, alemin göz bebeğisin. Meleklerin secde etmesi emredilen varlıksın sen. Meryem'in oğlu İsa gibisin. Allah'ın sırrısın. Hoşça bak zatına. Kim zübde-i alemsin sen. Yani alemin göz bebeğisin sen. Bildiğin gibi değil. Alemin göz bebeğisin sen. Hoşça bak zatına dostum. Hiçbir şey sen gibi değil. Sen meleklerin secde edilmesi emredilensin. Allah'ın sırrısın. Alemin göz bebeğisin güzel dostum.